Valla uf ya. Her gün böyle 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 oruç mu tutacağız ya? Var ya keşke karşılığında para falan alsak ya. Bu oruçlar ne zaman bitecek ya? Vallahi açlıktan ölüyorum ya. Bari burada biraz daha bekleyeyim ya. Vallahi anlamadım ki ne yapayım. Neyse elbet bir gün biter ya. Vallahi benim canım da çok sıkıldı ya. Ben neler yapsam ki bugün ya. Bir Luna Park'a gitsem olur aslında ya. Vallahi billahi var ya çok canım sıkıldı. Evin ortasında bomboş dikiliyorum ya. Başka bir şey yaptığım yok. Vallahi bak. Vallahi eskiden okula okula giderdim ya. O da yok. Vallahi eskiden okula giderdik ya. Oh be ne günlerdi be. Neyse artık büyüdük vallahi ya. Acaba zengin ne yapıyor?
Uf ya vallahi benim canım da çok sıkılıyor ya. Vallahi bir fakirin yanına mı gitsem ya, onunla bir iddiaya girsem yana parasını alayım. Ulan ya fakir. Vallahi var ya bana para kaptırmaktan başka yaptığı bir şey yok ya. Ulan fakir ya. Ama biz de böyle zengin oluyoruz kardeşim, yapacak bir şey yok yani. Her iddiadan o da kazansın, ben de kazanayım, o da kazansın. Bak şuna, benim param daha çok yani, görmüyor musun ya? Oo, bir sürü param var ya. Şuna bak ya. Vallahi istediğim her şeyi alabiliyorum. En iyisi gideyim de ben fakire bir tane daha bir şey söyleyeyim. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz ya? Acaba Allah Allah. Buldum ya galiba, ee, oruç tutturma şakası mı yapsam ya? Ben yiyeyim ama ben kazanayım yani. Nasıl? Vallahi aklıma iyi geldi. Hem evime yeni tablolar da lazımdı ya. Vallahi örümcek adamın bir tane tablosu var, ondan alacağım ya. Vallahi bir tek o kaldı bak. Batman'i aldım, Star Wars'ı aldım, ondan sonra daha daha da çok şeyler aldım ya. Bir o kaldı. Ben en iyisi gideyim bir daha fakir yeneyim.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Rüzgar birader hani çocuk orucu diye bir şey vardı. Ben babamgilden senin yüzünden azar yedim kardeşim ya. Öyle bir şey yokmuş.
Var kardeşim ya, nasıl yok ya? Vallahi sen baban bilmiyor o zaman.
Yok be kardeşim sen beni var ya kesin kandırdın ya. Var ya var ya hep beni kandırıyorsun bak Rüzgar kardeşim yapma ya. Vallahi bak fakiriz ama sen de bana böyle şeyler yapıyorsun ya.
Ya kardeşim cidden böyle bir şey yapmadım ya. Vallahi bak baban yanlış biliyor ya. Bak bana, ben gittim babama söyledim, doğru dedi ya. Vallahi bak doğru dedi. Ya baba sana bir şey soracağım ya. Çocuk orucu diye bir şey var mı? Yok oğlum, nereden çıkarttın ya? Öyle bir şey olmuş olur mu ya? Çocuk orucu diye bir şey mi varmış ya? Ben de ilk kez senden duydum. Ha yok ya, vallahi Arda öyle dedi ki. Git dedi çocuk oruç tutalım dedi. Vallahi çocuklar oruç tutmuyor dedi. Yok oğlum, o seni kandırmış seni. Yani babam bana var dedi kardeşim yani Arda sen bilirsin.
Yok kardeşim benim babam bana yok dedi ya. Vallahi sen beni kandırdın ya. Vallahi hep böyle ya. Hop ya vallahi canım sıkılıyor bu. Ben gideyim en iyisi ya. Vallahi zenginin yanına doğru gidiyorum. Oo birader ben de senin yanına geliyordum ya. Ne yapıyorum vallahi canım çok sıkıldı kardeşim. Bir şeyler yapalım mı ya? Vallahi oruç kafama vurdu zengin kardeşim ya. Vallahi billahi var ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya.
Vallahi kardeşim ben de sana geliyordum ya. İyi yaptın vallahi fakir. Ya vallahi canım çok sıkılıyor ya. Gel de bir de bana sor ya. Ee, neler yapalım söyle bakalım. Her Ramazan yaptığımızı yapalım mı yani?
Ramazan ne yapıyoruz birader ya? Vallahi hatırlayamadım ya. Söylesene bir.
Birader seninle bir iddiaya giriyoruz ya mesela e, ne iddiası? Kim daha çok oruç tutacak falan diye. Gel istersen bir oruç daha tutalım. yirmi dört saat boyunca ikimiz de oruç tutma challenge yapalım.
Vallahi iyi fikir birader ya. Ama biliyorum bak her Ramazan ben kazanacağım. Yok ya ben kazanmıyorum, hep sen kazanıyorsun. Nasıl yapıyorsun birader ya?
Kardeşim işin içinde para varsa ben her iddiayı kazanırım biliyorsun valla. Vallahi varsan yine gel bakalım, yirmi dört saat boyunca ikimiz de oruç tutmaya çalışacağız. Eğer kim orucunu bozarsa o ona para verecek kardeş, kabul müsün?
Tamam birader ya, kabulüm vallahi, gel hadi bakalım. Ee, ne zaman başlıyor?
Tamam kardeşim. O zaman hemen başlayalım o zaman. Ee, o zaman kuralları koyalım birader. Kurallar ne olsun? Hatta ilk önce ödülü koyalım ya. Ödülümüz ne olacak kardeşim? Önce ödülü söyle bakalım. Vallahi öyle kuru kuru olmaz biliyorsun.
Vallahi birader gel bakalım, bin dolarına var mısın ödül? Vallahi bence çok güzel ya. Benim de var vallahi.
Vallahi iyi para, güzel. Tamam bin liraya kabulüm ben de. Eğer sen kazanırsan ben sana on bin dolar vereceğim ya. <laughs> Hiç kazanamayacağın için. Neyse ya böyle şakalar var ya. Başka bir zaman yapayım ya. Vallahi çok komik ya. E kardeşim, şimdiki kurallar ne? Onları söyle bakalım.
Birader ben kuralları da düşündüm. Ee, kurallar şu olsun ya. Sadece su içebilelim bak, ama o da ezan okunduktan sonra, tamam mı kardeşim?
Yok kardeşim, yirmi dört saat sonra içinde hiçbir şekilde boğazımızdan bir şey geçmeyecek yani, anladın mı? Olur mu öyle şey ya? Vallahi ya bir gün dayan kardeşim, ne olacak ya?
Birader insan susuz yaşayabilir mi ya? Vallahi düşünüyorum da yok ya. Vallahi yok birader. Eğer su içmiyorsak ben bu iddiaya girmem ya. Vallahi billahi çok zor bu ya. Tamam birader be, ne ağladın be. Tamam be, senin dediğin olsun. Tamam su içelim ama o zaman ben de sana on bin, o zaman iddiayı iki bin yapıyoruz birader. Eğer sen kazanırsan iki bin lira vereceğim. Yok. Kafam karıştı ya birader. Ben kazanırsam sana yirmi bin vereyim. Sen kazanırsan bana iki bin dolar ver. Tamam mı kardeşim? Birader bak kazanırsan vallahi ver bak ha. Ama ikimiz de beraber bitirirsek ne olacak? Kim kazanacak birader?
O zaman birader nasıl yaparız ya? Dur vallahi bunu hiç düşünmedim ya. O zaman şöyle yapalım birader. Eğer senin için de uygunsan kazanana kadar kim bir şey yiyene kadar böyle gidelim yani ya. Kim ilk yerse o kazanmaz kardeşim yani. Yani kaybeden o olur.
Tamam birader. Vallahi öyle olsun o zaman. Vallahi ben bu yarışı kazanacağım bu sefer arkadaş. Vallahi her zaman kaybediyorum ya. Bir kere de para girsin cebime ya. Tamamdır zengin. Ne zaman o zaman hemen şimdi başlıyoruz birader. He, peki ben senin su içmediğini nasıl anlayayım birader? Yani birader orası da yani birader orası da güven meselesi ya. Ben sana güveniyorum birader. Sen bana güveniyorsan söyleyeceksin. Su içeceğin zaman da beni çağırırsın. Kardeşim ben su içtim dersin ya. Ben sana biliyorum yani. Ben her zaman öyle yaptıydım birader. Doğru dedim birader ya. Ben de sana güveniyorum birader. Vallahi bir şey içeceğin zaman gel bana haber ver ya da yiyeceğin zaman. Vallahi ye öyle böyle bir şeyler olsun artık.
Orada bak babamgil vallahi iddiaya giriyorlar ya. Ne güzel ya. Vallahi tek bizde sıkıntı yok ha. Çocuk gibiler yemin ediyorum.
Vallahi doğru söylüyorsun kardeşim ya Rüzgar. Baksana şunlara ya. Vallahi var ya iddiaya girmişler bir de ya. Ulan var ya her sene böyle her sene böyle ya. Neyse bakalım kim kimi yenecek şimdi görüşürüz ya. <laughs> Ulan baba var ya yine yenileceksin kesin ya.
Kardeşim zaten benim babam her zaman yeniyor ya. Baksana ya. Vallahi babam hiçbir zaman kaybetmiyor ya. Vallahi ben babamı çok seviyorum ya.
Vallahi ben de seviyorum birader. Sevmiyorum diye bir şey demiyorum ya. Çok iyi babam var. Vallahi ben de babamla gurur duyuyorum ya. İyi ki benim babam. Lan var ya. Var ya on saattir yemek yemiyorum ya. Bak vallahi şurada kurabiyeler yemekler ne güzel duruyor ya. Yesem mi ya? Vallahi gidip söyleyeceğim en sonunda vallahi ya. Açlıktan ölüyorum ya. Bilmesem yesem mi ya? Ulan var ya zengin. Hep beni kandırıyorsun ya. Var ya ne yapıyordur Allah bilir o şimdi. Kesin yatıyordur ya. O her zaman böyle. Şu hamburgerlere bak ya. Şu kurabiyelere bak. Vallahi renkli renkli duruyorlar ya. Açlıktan öldüm.
Ulan var ya kurt gibi acıkmışım ya. Ulan fakir. Kesin hala oruç tutuyordur ya. Benim burada yemek yediğimden haberi yoktur. <laughs> Neyse şundan şu kurabiyelere bak be. <laughs> Ulan fakir. Vallahi bugün de var ya artık ben var ya iki bin dolar. Oh mis gibi para ya. Beleş para ya. Şunlardan da az bir şey yiyeyim.
Vallahi zengin abi vallahi yedi yemekten gördüm. Bunu hemen gidip babama söyleyeceğim.